Kriptos kanalından hepinize merhabalar sevgili dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Evet dostlar, dün yayın yapmadık biliyorsunuz ki, fakat ondan önceki yayında her şeyi anlatmıştım açıkçası. Ee, bugün de bir video çekmek istedim size. Biliyorsunuz bugün haftalık kapanış var. Bizim için önemli. Şubat bitti, Mart ayı geldi. Bunlar bizim için önemli şeyler arkadaşlar. Neler olabilir? Neler bekliyoruz? Neleri takip etmeliyiz? Bunların üstünden ufak ufak tekrardan geçelim dostlarım izninizle. Sizlerden ricam arkadaşlar, ben analize başlarken sizler de videoyu beğenip kanalımıza abone olup bildirim zilini tüm yaparsanız sevinirim. Aynı zamanda yine açıklamalar kısmındaki ücretsiz Telegram grubumuza da katılmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda da buluşmak dileğiyle yorumlarınızı da bekliyorum. Şimdi dostlar, birkaç gün önceki yayında ve Telegram'da olanlar bilecek ki belirli başlı seviyeler söyledim ben zaten. Burada oluşan, dedik ki bakın bir pozitif uyuşmazlık var dedik. Zaten yayın yaptığımız dün değil ertesi gün. Ee, ve pozitif uyuşmazlık çalıştı arkadaşlar. Bitcoin yaklaşık olarak yetmiş dokuz seksen K'lardan e, tuttu seksen altı K'lara kadar çıktı. Şu anda durum bu. Fakat bundan sonra bizi ne bekliyor veya hangi seviyeleri yükseliş için takip etmemiz doğru olacaktır? Bunlara biraz değinelim. İlk etapta arkadaşlar görüyorsunuz ki Ichimoku ile birlikte bizim çizdiğimiz trend hemen hemen aynı noktalarda. Yani dostlarım ilk etapta Bitcoin bir kere seksen beş K'nın altında kapanışlar yapmaması önemli bizim için dört saatlik bazda ve günlük bazda. Ve bu olmadan bizim artık seksen sekiz bin altı yüzleri kabaca, tabii ki bu trend gördüğünüz gibi yavaş yavaş düşüyor. Yatay desteği baz alıyorum o yüzden ben şu anlık en azından. Dolayısıyla kabaca arkadaşlar takip etmemiz gereken yer seksen sekiz bin altı yüz. seksen sekiz bin altı yüzün üstünde kapanışlar aynı zamanda bizde kabaca trendin kırılımına da işarettir. Bakın şuradaki bir düşen trendimiz var. Bunun kırılımına da işaret olacaktır. seksen sekiz bin altı yüzlerin üstünde kapanışlarla birlikte eğer burayı artık koruyucu bir seviye haline getirebilirse bir sonraki seviyemiz kabaca yine yatay bant olan ve şuradaki düşüş trendiyle kesişen noktaya baktığımız zaman da doksan üç bin altı yüz bölgesi olarak kabaca göze çarpıyor. Tabii ki bu noktaya veya bu noktalara giderken dirençler ve destekler çok fazla arkadaşlar. Lakin ben ara dirençleri ve ana destekleri atlayarak söylüyorum. En net ham hali budur arkadaşlar. Yani asıl takip edilmesi gereken rakamlar bunlardan ibaret. doksan üç bin altı yüzler önemli bir nokta. doksan üç bin altı yüzlerin kırılımıyla birlikte de bizi yavaş yavaş şu grafiğin başladığı, bakın şunun başladığı gördüğünüz gibi Noktaya doğru taşıyacaktır. Neresi o nokta kabaca arkadaşlar? Şöyle baktığımız zaman doksan altı bin altı yüzler, doksan altı bin altı yüz elli beşler, tamam mı? Bu bölgede bizim için önemli. Aslında baktığımız zaman şu an hızlı bir hareket gelse zaten gördüğünüz gibi yukarıdaki düşen trendle de kesişiyor. Fakat o hızlı hareketin geleceğini düşünmüyorum açıkçası. Yani buradan böyle bir hareket direkt geleceğini düşünmüyorum. O yüzden ona es geçiyorum. Yatay direnç olarak da doksan altı bin altı yüzler, doksan altı bin yedi yüzler diğer kritik noktamız arkadaşlar. Bu bölge yani doksan altı bin altı yüz doksan altı bin yedi yüz bölgesi de geçildikten sonra aslında biraz daha kafamız rahatlayabilir ve buralar kalıcılık sağlandığı durumda tabii ki buralarda biraz daha kafamız rahatlayabilir. Şimdi dostlarım, günlükte birkaç gün önce gerçekten çok güzel kapattık. Yani çok ciddi bir hacim alıcı geldi şu ve bence güzel kapatıldı. Bunun üstüne de biraz daha yükselişler geliyor. Fakat bu yükselişler çok hacimsiz. Yani umuyoruz ki bu yakında hacim kazanır Bitcoin ve hızlı bir biçimde hareket etmeye başlar. Burada takip etmemiz gereken önemli noktalardan bir diğeri ise otuz R S I'nin üstündeyiz arkadaşlar gördüğünüz gibi. otuz R S I'nin üstünde kaldığı sürece günlükte Bitcoin yükselmeye devam edecektir arkadaşlar. Tamam mı? Lütfen bunu unutmayın. Ha burada şunu yapabilir. Bakın Bitcoin burada mesela bir dip yaptı değil mi? Ondan sonra şöyle düşüp belki şuralarda bir dip daha yapabilir şu şekilde. Fakat bu oluşurken eğer bakın eğer ki bu oluşurken yani grafik düşerken R S I yine yükselmeye devam ediyorsa, yani şu şekilde yükselişler devam ediyorsa bu düşüşler gayet pozitiftir. Çünkü R S I'de pozitif uyuşmazlık oluşturuyordur. Anladınız mı arkadaşlar? Bir problem yok demektir. Hani lütfen bunu da aklınızdan çıkarmayın Bitcoin tarafında. Aynı zamanda biliyorsunuz ki arkadaşlar Şubat ayı kapandı ve bence yani e, biraz kötü kapandı arkadaşlar Şubat ayı, açık ve net söylemek gerekirse. E, yani bu mum olmamalıydı. En azından biraz daha şöyle e, doksan K'ların üstüne falan kapatsa çok daha iyi olurdu. Bu biraz sıkıntı arkadaşlar. Fakat buradan dönelim şöyle bir şeye. Ee, bundan bir önceki video olması lazım yanlış hatırlamıyorsam, altcoin yatırımcıları toplansın diye. Orada da detaylandırmıştım zaten. Şimdi bu bizim Bitcoin U S D slash Others dominasyon hesaplama grafiği. Ve bu grafiği biliyorsunuz artık arkadaşlar. Yani beni izliyorsanız eğer aşinasınızdır. Burada yukarıdan başlayan trend gördüğünüz gibi arkadaşlar sürekli buraya değiyor ve burada gördüğünüz gibi tepe yaptığı noktada bu grafik alt boğa başlıyor arkadaşlar. Dominasyon düşmeye başlıyor. Altcoin'lere ciddi para girişi olmaya başlıyor yavaş yavaş. Tamam mı? Yavaş yavaş diyorum. Çünkü bu bir haftalık grafik analizdir arkadaşlar. Yani şöyle anlatayım. Mesela iki bin yirmi birde tepe yapmış. Bir sonraki en dip noktası mesela iğnesi yüz otuz gün sonra falan olmuş. Yani öyle düşünün, tamam mı?
Bunu da bu şekilde bilerek açıklıyorum ki olur ya hani aramızda yani kripto paralarda işte trading veya işte teknik analize daha doğrusu yeni olan arkadaşlar vardır. Hani burada e, güzel bir grafik gösterip üç beş gün sonra ya hani düştük ya da hiçbir şey olmuyor gibisinden düşüncelere kapılmasınlar diye. Haftalık analizler öyle üç beş gün sonra etkilemez arkadaşlar. Fakat baktığım zaman burada arkadaşlar haftalık kapanış çok önemli. Özellikle yetmiş R S I'nin altına atıyoruz şu anda, gayet güzel. Bıraktığım mum gayet güzel hacimli bir mum. Ee, şurada bir analizimiz vardı biliyorsunuz ki bizim. Bakın şu düşüş grafiğimiz, tamam mı? Hatta şunu da çizeyim. Bakın şu. Şu anda bunu aktifleştirdi ve önümüzdeki günlerde kabaca on bin üç yüzlerin üstünde haftalık, günlük, üç günlük kapanışlar gelmediği sürece bu grafik aktiftir ve düşmeye devam edecektir dostlar. Ee, hedefi de zaten altı bin sekiz yüz altmışlar, bilginiz olsun dostlarım. Bunun dışında ne bakalım ne bakalım. X A O B T C falan hani hafta sonu kapalı olduğu için çok değinmiyorum arkadaşlar. Hafta içi değiniriz ona. Bitcoin dominasyonunda yine dostlar bakın aslında şu benim az önceki gösterdiğim grafik Bitcoin dominasyonuna çok daha güzel çalışan bir grafik. Yani analizlediğimiz zaman bize verileri çok daha önceden gösterebilecek, sinyalleri verebilecek bir grafik. Fakat adeti bozmayalım. Bitcoin dominasyonunda bakalım tabii ki. Az önce çizdiğimi gördünüz arkadaşlar. Aslında Bitcoin dominasyonunda da böyle bir daralan grafik var. Böyle bir formasyon var. Bu da aslında düşüş formasyonudur arkadaşlar. Yani Bitcoin dominasyonu önümüzdeki günlerde özellikle şu altmış ellilerin falan aşağısında üç günlük, günlük, haftalık kapanışlar, özellikle haftalık kapanışlar yaparsa ne ala bu formasyonu yavaş yavaş aktifleştirir ve hedefi olan elli üçlere doğru kabaca salınımı başlanır diye düşünmekteyim arkadaşlar. Takip ettiğim nokta dediğim gibi altmış elli civarları arkadaşlar. Bu arada videonun başında bahsettiğim bir farklı video vardı. Dediğim gibi tüm altcoin yatırımcıları toplansın başlığında bir iki gün önce atmıştım. Onun altına şöyle yorumlar da gelmiş. Ya hocam hani anlattın da biz pek bir şey anlamadık diye. Arkadaşlar o videoda ben şunu göstermiştim. Belirli tarihler üzerinden. Mesela Bitcoin'de işte e, neyi göstermiştik? Hangi tarihi tam hatırlayamıyorum ama e, şuraydı pardon hatırlıyorum. Evet şimdi <laughs> aklıma geldi. E, şurayı göstermiştim. dört Ocak. dört Ocak'ta Bitcoin çatır çatır geri çekiliyor ve daha sonrasında bu bölgede artık altcoin'ler çatır çatır yükselmeye başlıyor. Özellikle Bitcoin'in dönüşüyle birlikte bunu göstermiştik. iki bin on sekizde de arkadaşlar yine şurada bakın e, tepe yapıldığı konumlarda e, yaklaşık olarak dört Aralık olması lazım. Yine Bitcoin e, yavaş yavaş şu bölgelerde özellikle tabii ki şu kadar değil ama şu bölgelerde özellikle tepe bölgelerini yaparken altcoin'ler muazzam şekilde yukarı yönlü patlıyor ve özellikle şu size gösterdiğim grafik düşmeye başlıyor. Tarihlerden de göreceksiniz ki dört Ocak dört Aralık dedik değil mi?
Tarihlerden de göreceksiniz ki bu şekilde ilerliyor. Bununla birlikte arkadaşlar ne oluyor? Dominasyon düşüyor. Alt market ciddi şekilde hareketleniyor ve özellikle iki bin yirmi birde Bitcoin'le birlikte bunu yapıyorlardı. Çünkü Bitcoin henüz hedefini tamamlamamıştı. Fakat iki bin on sekizde hedefler tamamlandığı için Bitcoin stabile bağlıyor, ufak ufak hareketler yapıyor ve alt market ciddi şekilde doluyordu. Şimdi burada göreceğimiz şey bence iki bin on sekiz gibi olmayacak. Yani ben Bitcoin'in tepe yaptığına inanmıyorum arkadaşlar yüz bin dolarda. E, fakat evet, birçok açıdan ben de dahil olmak üzere birçok analist, e, trader artık ne diyorsanız bu boğayı iki bin yirmi birden çok on sekize benzettiğimiz doğrudur. Fakat yüzde yüz bir benzerlik olması zaten mümkün değil arkadaşlar. Hiçbir zaman mümkün olacaktır. E, bu yüzden bence bu boğa, yani Bitcoin yüz bin dolarda tepe yapmış olamaz arkadaşlar. Yani ben çok ihtimal vermiyorum açıkçası. En azından bir yüz elli, yüz seksen, belki iki yüzü zorlamalı arkadaşlar. En azından diyorum tekrardan. Dolayısıyla bu boğada da, e, biraz şuradaki gibi olacak diye düşünüyorum. iki bin yirmi birdeki gibi, yani şöyle bir işte bu yaşadığımız şuradaki geri çekilme ve buradan Bitcoin son olarak bir atak yapacak ki bu yaptığı atak da yüzde yüz yirmi yedi idi bu arada bu dipten. Yani kabaca otuz bin dolarlardan altmış bin dolarlara giderek iki x'lik kabaca bir hareket yaptı. İşte aynısını burada yapsa zaten seksen K diyelim dip atıyorum yetmiş beş seksen. E zaten iki x yapsa yüz elli yüz seksen bandına yavaş yavaş taşınıyor diye düşünebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla bu şekilde olacağını düşünüyorum ben. Fakat bu sefer Bitcoin döndüğünde ezici üstünlük gösterse de, yani o hızlı hızlı yükselişine biliyorsunuz ki altcoin'lere fırsat vermiyor. Bunu gösterse de e, normalden farklı olacaktır diye düşünüyorum. Yani altcoin'ler öyle e, çok ezilmeden, çok üzülmeden Bitcoin'in karşısında tabii ki yine ufak ufak hani, e, şey yaparak, nasıl söyleyeyim, yavaş yavaş yaparak, fakat yavaş yavaş yükselerek, fakat şu şekilde atıyorum mesela Bitcoin üç gün yükseldi, tamam mı? Güzel hacimli mumlar attı. dört beş gün, e, yani dördüncü ve beşinci günlerde ufak stabile bağlar, altlar patır patır gitmeye başlar. Ondan sonra tekrar yükselir. Altlar biraz daha yavaş yavaş yükselmez. Yani yükselmeye başlar daha doğrusu. Ondan sonra biraz daha yatay gider. Altlar tekrar patır patır gider gibi olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Lütfen tekrar söylüyorum. Bakın bunu bütün yayınlarda belirtme isteği duyuyorum. Ee, biz müneccim değiliz arkadaşlar. Bunlar tamamen düşünce, tahmin, analiz. Çalışabilir, çalışmayabilir tabii ki. Ha, şunun da bilincinde olun lütfen. Tabii ki çalışabilir, çalışmayabilir. Ha, ne oluyorsa olsun o zaman gibi bir demek bir şey. Yani bu şekilde demek değil bu. Anlatabildim mi? Tabii ki çalışma ihtimali, bu tarz olma ihtimali çok daha fazla diye en azından bana göre anlatayım. Yoksa niye anlatayım? Fakat her zaman çalışmama ihtimali de mevcut olduğunu unutmayın.
Aklıma gelmişken de söyleyeyim arkadaşlar. İzliyorsa buradan da selam olsun. İsmini vermeyeceğim. E, dün Telegram'dan bir arkadaş, dündü sanırım, e, şey yazmıştı. Hocam işte Bitcoin toparlıyor, Ether toparlıyor. Altcoin'ler işte neden düşüyor falan. Allah Allah dedim, yani altcoin'ler düşüyor mu ya dedim. Bir açtım bir baktım şöyle. Ha, baktım altcoin'ler yüzde bir, yüzde iki. Ha, bu gördüğünüz gibi işte yüzde üç, yüzde beş falan. Orada da söylediğim bir cümle var. Burada da size söylemek istedim. Yani eğer bu şekilde düşünenler varsa şöyle ki birazdan geleceğim. Lütfen bu düşünceden çıkın. Arkadaşlar yüzde bir, yüzde beş, yüzde üç, yüzde sekiz bunlar kripto varlıklar için çok wow denebilecek bir düşüş veya yükseliş hareketi değildir. Eğer siz her yüzde onu, yüzde yirmiyi, yüzde beşi, yüzde üçü bu kadar kafaya takıyorsanız bakın burada psikolojiniz bozulur. Çok ciddi söylüyorum. Yani bunu samimiyetimle söylüyorum. Şey olmak için değil yani. Anlatabildim mi? O yüzden burada öyle yani yüzde onmuş, yüzde beşmiş bunları çok kafaya takmayın. Çünkü bizim piyasa yedi yirmi dört açık ve her an, her an manipülatif bir piyasa. Zaten büyük yükselişlerin kaynağı da bu. Ama bizim insanların görmediği bir şey var ki o manipülasyonlar büyük yükselişlere sebep olduğu gibi büyük çöküşlere de sebep oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar yüzde üçmüş, yüzde beşmiş bunlar çok büyük hareketler değil yani kripto varlıklar için. Dolayısıyla toparlayacak olursak lütfen böyle düşüncelere sahipseniz çıkın bu düşüncelerden. Yani yüzde beşe düşüyor diyorsanız veya yükseliyor diyorsanız bunlar tabii ki <laughs> yükselmesi insanın hoşuna gider ama e, düşmesi hoşuna gitmez aynı zamanda. Fakat dediğim gibi yüzde üç, yüzde beş yani vadeli işlem kovalamıyorsan, kısa vade trade atmıyorsan, yani genel piyasayı değerlendiriyorsan çok wow bir hareket değil açıkçası bizim piyasada. Söylemek gerekiyordu. Bunu da arkadaşlar bir uyarı niteliğinde. Ya çünkü öbür türlü sürekli kafanıza takacaksınız ve sürekli kafanızın bir yerinde psikolojiniz bozulacak. Anlatabildim mi? Şimdi dostlar U S D T dominasyona bakalım. U S D T dominasyon burada tepe yaptı gördüğünüz gibi. Şu anda bir tepe yapıyor. Buradan salacak gibi duruyor aşağıya ama e, salmama ihtimali var mı? Var. Yani bir mesela nasıl söyleyeyim? E, buralarda tepe yapar şu bölgelerde. Tekrardan gider. Yayında olanlar bilir. Şöyle beş doksanlara, altılara. Bu yüzden yayınları kaçırmayın arkadaşlar. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini tüm yapabilirsiniz. Açıklamalar kısmındaki Telegram'a da katılmayı unutmayın. Her neyse bu hareketi yaparsa e, tekrardan e, piyasa bir negatife dönebilir. Bunu unutmayın. Bunu nasıl takip edeceğiz? Şöyle takip edeceğiz arkadaşlar. Bakın burada R S I yetmişi zorluyor. Gördüğünüz gibi şu an destek alacak mı almayacak mı? Bu çok önemli.
Eğer yetmiş bölgesinden R S I tekrar kafayı yukarı kaldırır ise buradan da işte şöyle bir şuralarda atıyorum mesela veya buralarda dip yapıp tekrardan şöyle bir hareketlenme gelebilir yukarı. Bunu takip edebilirsiniz. Bir de arkadaşlar yataydaki destek dört seksenler kırılmadığı sürece yükseliş devam edecektir U S D T dominasyonunda. Bu da önemli bir durum. Dediğim gibi dolar endeksi X A B T C global kapalı şu anda arkadaşlar hafta sonundan ötürü. E, hafta içiyle birlikte göreceğiz hep birlikte piyasanın nasıl hareket ettiğini, e, nerelere şahit olacağımızı hep birlikte yaşayıp göreceğiz arkadaşlar. O yüzden hafta içini bekliyorum ben de yayın açmak için açıkçası. Bugün de sizlere hani haftalık kapanış var, boş bırakmamak adına bir video çekmek istedim. Umarım anlattıklarımız faydalı olmuştur. Bu videoda yer alanlar yatırım danışmanlığı ve yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Bay bay dostlarım.